Dertlerin paylaştıkça biteceğine inandık. Binlerce aile için gıda kolisi hazırladık. Gönüllülerimizle dağıttık. Hiç kimse yemeksiz kalmasın diye yüzlerce öğün aşevlerimizde pişti. Gençlerimiz sayesinde ihtiyaç sahiplerine ulaştı. Herkes güvende olsun diye maske ürettik, hijyen paketleri dağıttık. Bir çocuk daha mutlu olsun diye elimizden geleni yaptık. Ramazan'ın bereketi her eve ulaşsın diye sıcak pideleri de unutmadık. Çünkü biz kapısı hiç çalmayan kimselerin umuduna, küçüklerimizin mutluluğuna, büyüklerimizin hayır dualarına inandık. Siz de bizi yalnız bırakmadınız. Sizlere, bağışçılarımıza, şubelerimize, temsilciliklerimize, tüm Kızılay çalışanlarına ve gönüllülerimize sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız.